Çok soru var bir konuda. İzin verirseniz ona bir ben kısaca cevap vereyim. Atatürk hangi takımı tutardı? Efendim hiçbir takımı tutmazdı. Yani evet, değil mi?
Evet, yani onu kesinlikle söyleyebiliriz o şekilde olduğunu yani. Tabii tabii.
Hiçbir takımı tutmazdı. Efendim Fenerbahçe'nin şeref defterine o yazıyı yazması Fenerbahçeli olduğunu göstermez. Yani rahmetli kulübü ziyarete gitmiş ama paşam demişler buyur defter ne yazacak? Evet. Fenerbahçe denilen yere geldim. Ne lanet heriflersiniz. Gözünüz kör olsun. Bunu yiyecek değil ya. Ne güzel kulüp. Çok memnun oldum. Evet. Efendim böyle güzel bir bedeni hareketler yaptırmalarından, spor yapılmasından dolayı gayet memnunum. Hepinizi tebrik ederim. Bu yazıda bir nezaket eseridir o satırlar. Fenerbahçeli olduğunu göstermez.
Doğru.
Takım tuttuğunu.
Burada mesela ben de Karşıyaka Kulübü'nün ziyaretinde yazmış olduğu bir yazılar var. Tamamen bu tarz nezaket cümleleri yani ki doğal olan da budur.
Ve şey de var. Yani o futbol meraklısı olsa Atatürk maçlara giderdi. Yani güreşe meraklı mesela. Güreş seyrettiğini biliyoruz.
Efendim Allah aşkına bilim adamısın. Şu futbol aşkından tarihi tahrif etmeyin. Atatürk'ün kulüp tuttuğuna dair, desteklediğine dair hiçbir şey yoktur. Şu anda elimizde yoktur.
Yani ben de aynı şeyi söylüyorum tabii.
O da onu diyor zaten. O da onu.
Ben de aynı şeyi söylüyorum.
Ama işte manen de
Tarihçiler yapmıyor bu işi. Kulüpler yapıyor.
isimler veriyor.
Ha, onlar da kulüp taraftarıdır büyük.
İsimler veriyor efendim. Onlar o takımı tutuyorlardır, Atatürk de orada olsun diyorlardır. Tekrar söyleyelim. Atatürk'ün bir takım tuttuğuna dair hiçbir bilgi, belge, kaynak şu bu yoktur. Hepsi dedikodu ve kulüplerin kendilerine mal etmeleridir.
Doğru.
Mesele budur. Efendim şeyi soruyorlar. Tarihte hep, efendim bana sormayın onu Erhan Bey'le Vahdet Hoca'ya soracağım. Galatasaray Fenerbahçe'yi 7 kişiyle 7-0 yenmiş.
Evet, öyle bir maç var.
Bu doğru mu diyorlar? Biraz önce bilgisayardaki notlarıma baktım. Hocam o 7-0 maçın sevgili seyirciler kim yenmişti? Galatasaray'ın 7 kişiyle 7-0 yendiği maçın tarihini veriyorum.
Galatasaray evet.
Hoca yanıldı çünkü o kadar not var ki önünde.
Evet.
12 Şubat 1911. O zamanın gazetelerine bakabilirsiniz. Bir seyircimiz 6 yerde 6 ayrı tarih, 6 yer vardı diyorlar. 12 Şubat 1911 Kuşdili Çayırı.
Evet, doğru tarih budur yani.
Şaka şaka hoca söyledi tarih. <laughs> Ondan yürü.
Bu resmi maç mı?
Evet. Lig maçı tabii.
Ha.
Yani şimdi ben notlarımı almışım onu bir anda şey yapamadım. Bizim açımızdan.
Evet, 12 Şubat 1911 efendim.
Evet, o şey tarihi.
O tarihli gazetelere bakabilirsiniz. 7-0 maç.